Siberin Günlüğü.
Siber'in gününden herkese merhaba, ben Murat Lostar.
Ben Tuğba Öztürk, merhaba.
Tuğba'cığım, tek habere karar verdik bugün. Neden öyle oldu?
Çünkü bugüne özgü gerçekten üzerinde tartışmamız gereken önemli bir haber var. O yüzden bu hafta tek haber yapalım, bunun derinlemesine inceleyelim dedik aslında. Asıl sebebi bu.
Bir sebep de bende var. İkimiz de biliyorsun her hafta onlarca, zaman zaman 100'e yakın haberi inceleyerek başlıyoruz. Eliyoruz, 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 eliyoruz ve en sonunda diyoruz ki bu hafta en çok konuşmak istediğimiz 2-3 haber bu. Bu hafta hep olmayan bir şey oldu. Her hafta böyle olmuyor, dinleyicilerimize ipucu olsun. Aynı haber sanki bu haftanın tek haberiymiş gibi geldi. Çünkü sektörümüzün oldukça önemli bir haberi. O yüzden de tek haberi biraz daha ayrıntılı konuşalım. Süremizi biraz daha buraya ayıralım istedik. Önce istersen konuyu sen şöyle bir kısaca özetle sevgili Tuğba. Ondan sonra detaylı konuşalım.
Tabii. Hepimizin yakından takip ettiği meşhur bir güvenlikçi, güvenlik ürünleri üreticisi, Amerikan menşeli meşhur şirket FireEye'dan bahsedeceğiz bugün maalesef. FireEye'ın hacklendiğine yönelik işte tabloid tabir edebileceğim bir takım başlıklar atılmıştı çeşitli yabancı basın kuruluşlarında. Biliyorsun FireEye Amerikan menşeli bir güvenlik şirketi. Türkiye'de de çok yaygın bir şekilde ürünlerini kullandığımız, bildiğimiz ve takip ettiğimiz bir güvenlik şirketi. Ne yapıyor FireEye? En meşhur ürünlerinden bir tanesi biliyorsun EDR, yani Endpoint Detection and Response ürünü. Türkiye'de bankalarda, kritik altyapı sağlayıcılarda da yaygın bir şekilde kullanıldığını biliyoruz, görüyoruz bu ürünlerin. Antivirüsten birkaç fersah ötede aslında anomaliyi tespit edip buna yanıt üretebilen güvenlik cihazları, güvenlik yazılımları gerçekleştiriyor FireEye. Söz konusu hack'in detaylarına baktığımızdaysa aslında FireEye'ın Red Teaming dediğimiz, işte bizim ne kadar güvende olduğumuzu test etmeye yönelik, işte kızıl hacker ama iyi niyetli kızıl hackerların testlerinde kullandıkları bir takım test araçlarının, bunların birçoğu exploit biliyorsun, henüz çaresi bulunmamış virüsler diyebiliriz çok kabaca herkesin anlayabileceği dilde tarif edecek olursak. Bunların aslında hacklendiğini, bunların yanlış ellere geçtiğini görüyoruz. İşte tarih benzer şekilde exploitlerini kaptıranların yüzünden hala ne çektiğimizi çok iyi biliyor herkes. O yüzden bu noktada sana yorumu bırakmak istiyorum.
Teşekkür ederim Tuğba. Evet, Amerika'nın ünlü gizli birimi Ulusal Güvenlik Ajansı, National Security Agency ya da kısa baş harfleriyle NSA'nın içinden sızan bilgilerle hem neler yaptıklarını ama hem de ne tarz tool'lar kullandıklarına ilişkin çok yakın dönemde iki önemli şahıs hayatımıza girmişti. Onlar üzerinden Edward Snowden'dan bahsediyorum aslına bakarsan şu anda öncelikle. Onlar üzerinden neler yapıldığı ortaya çıkmıştı ama bir taraftan da bir takım başka bilgilerle, bunlarla beraber çıkan başka bilgilerle aynı dönemde aslında henüz daha büyük işletim sistemlerinin, uygulamaların henüz yamasını yapmadığı, geçirmediği birçok güvenlik açığını kötüye kullanabilecek hazır yazılımlar hayata düşmüştü. Deep Web üzerinden dünyaya yayılmıştı. Bunu da bir sürü kötü niyetli saldırgan kullanmıştı. Şimdi düşünürsek aslında her şirketin elbette kendi bir takım işte scriptleri, exploitleri kendi içinde işlerini yapmasını sağlayacak, kolay yapmasını sağlayacak ya da girmenin mümkün olmadığı yerlere girmesini sağlayacak yazılımları var. Bu yazılımlar da oldukça hassas mı ya da ne kadar hassas? Bir tartışma konusu. Çünkü bir bakış açısına göre bunlar bir müşteriye ilişkin bir gizli veri değil. Genel olarak sektörde kullanılan genel yazılımlara yönelik bir takım scriptler. Ama henüz bunların yamasının olmaması, yamasının çıkmamış olması ya da yamanın yaygın olarak henüz yüklenmemiş olması, özellikle de burada işletim sistemleri gibi hızlı güncellenen yapıları değil, network cihazları üzerindeki routerlar, switchler gibi cihazlarda ya da bir takım ek etraftaki input-output yazılımlarında ve çözümlerinin yazılımları daha nadir yükleniyor ve güncelleniyor biliyorsun Tuğba. Oradaki açıkları kötüye kullanacak yazılımlar gerçekten bu işten çok da iyi anlamayan, benzer yazılımı kendisi geliştiremeyen ya da bunu yapmak için bu kadar zamanı, parası, bütçesi olmayan kişilere fayda sağlama riskini taşıyor, öyle değil mi? Peki böyle düşününce sence bu böyle çok büyük ve önemli bir veri sızıntısı mıdır? Ve özellikle de başta giriş yaparken tabloid kelimesini kullandığın dikkatimi çekti. Sence hakikaten bu önemli bir haber midir yoksa bu önemli bir haber değil, sadece bir üçüncü sayfa haberin abartılmış hali midir? Ne dersin?
Şöyle Murat, tabii ki çok kıymetli. Hani güvenlikçinin kendi geliştirdiği veya bir şekilde piyasadan edindiği işte çalışmalar neticesinde bu exploitleri kendisi yazmış veya işte yazılmış olanları birlikte birleştirerek özellikle bir silah haline getirmiş olması önemli. Ve bu silahın yanlış kişilerin eline geçmiş olması önemli. Hükümet destekli olduğu iddia ediliyor biliyorsun. Hani bu da çok önemli bilgi. Elbette çok önemli bir haber. Onu o yüzden bu hafta özellikle tek haber olarak inceliyoruz. Ancak tabloid dememin sebebi şu, biliyorsun hani orta sayfa haberini ana sayfaya taşımak için işte ünlü güvenlik şirketi hacklendi vesaire deyince insanlar da sanki bu güvenlik şirketinin yazmış olduğu güvenlik ürünlerinin hacklendiği ya da onun içerisinde bir ajan, ve benzeri bir şey enjekte edildiği ya da işte son kullanıcının bu konuda doğrudan etkilenebileceği gibi bir takım şeyler çıkabiliyor, akla gelebiliyor ve akla bunu getirecek başlıklar atılması biraz açıkçası benim eleştirel bakış açımı tetikleyen unsur oldu. Yani FireEye'ın kendi çalışanlarının veya müşterilerinin verilerinin ele geçirilmesine yönelik herhangi bir şey varmış ya da böyle bir bulk bir database, bir dump alınmış gibi sanki ya da dediğim gibi ürünlerine doğrudan etkileyen bir durum varmış gibi söylenmesi ve sonrasında bunların esas aslında çalınanın ne olduğunu satır aralarında söylenmesi hani nasıl diyelim etik gazetecilik anlayışımıza göre pek uygun değil. Sadece bunu aslında dile getirmek istedim.
Çok güzel. Kesinlikle bu kısmına katılıyorum ama şunu da tabii vurgulamak lazım. Henüz bildiklerimiz, bu arada şunu da söyleyelim. Önümüzdeki 1,5 günde bir değişiklik olabilir karşı. Çünkü taze veri sızıntısı haberlerinde zaman geçtikçe yeni bilgilerin çıktığını görüyoruz Tuğba, biliyorsun. Belki bu bakış açısında da değişiklik olabilir ama şu ana kadar bildiğimiz ürünlerin başına bir şey gelmesi ya da ürünlerde bir arka kapı olması yönünde değil.
Evet.
Tümüyle kendi iç kullanımları için ya da kendi müşterilerine verdikleri hizmetlerde kullanabildikleri ürünlerin başkalarının da eline geçmiş olması. Ama tabii FireEye bu konuda da bilinen bir firma olduğu için oldukça değerli. Bir açıdan daha konuyu işlemek istiyorum izninle. O da şurası. Sonuç olarak bu bir güvenlik şirketi. Dolayısıyla her şey gibi kendisini koruma konusunda da özen göstermek sorumluluğunda olan bir şirket. Daha doğrusu tüm şirketler bu sorumlulukta da bunu bilen ya da bildiğini düşündüğümüz bir şirket. Bu da hiçbir şirketin, güvenlik şirketlerinde dahil, kendimi de kesinlikle aynı yere oturtarak söylüyorum, böyle çok burnu büyük, egosentrik olmaması gerektiğinin önemli kanıtlarından biri olduğunu düşünüyorum. Bunu vurgulamak istiyorum.
Doğru.
Herkes hacklenir, herkes hacklenebilir. Hepimizin başına böyle şeyler gelebilir. Elbette gelmemek için bilgi, beceri, zaman çerçevesinde yapmamız gereken her şeyi yapmalıyız. Elbette mümkün olduğu kadar önceliğimizi bu konuya vermeliyiz. Ama hiçbir firmada çıkıp işte ha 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 o firmanın başına bu geldi, bak bizim başımıza bu geldi demesin. Çünkü hani ben bireysel olarak hatırlıyorum ki neredeyse başına böyle bir şey gelmemiş kurum yok gibi. Hatta ismini paylaşmakta şu anda sakınca görmediğim için Uluslararası Bilgi Güvenliği Derneklerinden, önemli derneklerinden İSSA'nın bile web sitesi, İSSA'nın bile web sitesinin hacklendiğini ben yeri geldiğinde hatırlıyorum. Dolayısıyla bu işin doğal bir parçası Tuğba.
Kesinlikle. Bu tamamen saldırganın motivasyonuyla alakalı.
Hı hı.
Elinizde bir silah var. Bu silahı işte silah tüccarları da onların da iştahını kabartıyor.
Hı hı.
Uluslararası hükümet destekliyse eğer gerçekten hack gruplarının da iştahını kabartıyor. Sonuçta herkes bu bilginin peşinde. Birileri bir takım zararlar yazmış ve bu zararlara karşı bizler savunmasızız. Esas buradaki aslında temel sıkıntı bu. NSA'in hackinden bahsettik. Biz bu konuda çekiyoruz. Hala bazı exploitlerine karşı koyabilecek uygun donanımda değiliz. Pek çok şirkette değil.
Hı hı.
Hala sıfırıncı gün atakları devam ediyor bu dünyada. Hala oradan kaynaklanan o exploit'in bunu şey gibi düşünebilirsiniz, hani dönüşüm geçirmiş bir virüs, bu aralar çok sık kullanıyoruz malum Covid'den ötürü. Dönüşüm geçirmiş hallerine karşı hala savunmasızız. Bu ürünler, silahlar üzerlerine ekstra namlular vesaireler takılarak uzun menzilli hallere getirildi şu anda.
Hı hı.
Tam anlatmak gerekirse. Dolayısıyla burada da tamamen savunmasız olduğumuz bir bilginin ve aleyhimize kullanılabilecek bir bilginin sızmasından bahsediyoruz. Elbette güvenlik şirketleri de dahil, ne bankası, ne telkosu, ne perakendecisi, ne e-ticaretçisi, hiç kimse, hiçbirimiz güvende değiliz.
Kesinlikle tam olarak da durum budur. Yalnız bir de şöyle bir durum var. Hani NSA'in durumuyla FireEye'ın durumunu biraz bir noktada karşılaştırmaya da ihtiyacımız var. NSA kendi bildiği ama üretici firmaların bilmediği, örnek verelim işletim sistemi ve önemli yazılımların, güvenlik yazılımcılarının bilmediği güvenlik açıklarını o firmalara söylemeden kendisi silah olarak kullanmak üzere bir takım exploitler yazıyordu. Çünkü NSA organizasyon yapısı gereği bilgisayarlara sızma ihtiyacında olan bir kurum.
Doğru.
Oysa FireEye'ın teorik olarak cevabını önümüzdeki haftalarda biraz daha çok öğreneceğiz. Takip edip buradan da aktarıyor olacağız. Aslında bu exploitleri örnek verelim, bir işletim sistemine ilişkin bir exploit söz konusuysa o işletim sisteminin üreticisi şirket, Google olabilir, Microsoft olabilir, Apple olabilir ya da Linux olabilir. Buranın üreticileri, programcıları bu güvenlik açığından haberdar mıydı? Çok önemli bir konu. Çünkü eğer haberdar idiyse aslında oradaki firmaların, hani ilgili üretici firmanın çalışması, yamayı üretmesi, yamanın yaygınlaştırılması konusuyla uğraşıyoruz ki bu çok zor.
Umarım en azından ilgili üreticilerin bilgisi, haberi vardır diye umut edelim o zaman yeni yaşımızda kendimize bir dua.
Kesinlikle katılıyorum. Peki bu duayla beraber herkese sağlıklı, keyifli, güvenli günler. Senin gibi bu hafta doğum günü olanlara da yine mutlu yaşlar diliyorum sevgili Tuba.
Sana da mutlu yaşlar sevgili Murat. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.